Geçen hafta okul sporları yüzme yarışmalarını yapmıştık. Dereceye giren sporcularımızı e, ilimizi temsil etmek üzere il dışına yolcu ettik. Bu hafta itibariyle de yüzme bahar e, şenliğimizi yapıyoruz. Bahar şenliklerine başladık. dört yüz yirmi dört tane sporcumuz e, katıldı. E, bunun yanında kulüplerimiz, altı kulübümüz e, müsabakalara iştirak ettiler. Desteklerini esirgemeyen belediye başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyorum.
Evet, Yeşilyurt Belediye'mizin Gençlik ve Spor Müdürlüğü bünyesinde kurulduğu günden itibaren yüzme branşında sekiz bin beş yüz gencimize yüzme öğrettik ve onları sertifikasını verdik. Bu kapsamda da hem bu yüzme havuzunu daha verimli kullanmak adına hem de sporcularımızda bir heyecan oluşturma adına da yaklaşan baharla birlikte Bahar Şenliği adı altında bugün başlatmış olduğumuz yaklaşık dört yüz yirmi dört tane öğrencimizin, gencimizin kayıt yaptığı güzel bir etkinlik. beş ile on iki yaş arasındaki çocuklarımız dört ayrı stilde yaklaşık dışarıdan da altı kulübün de katılmasıyla birlikte burada güzel, gerçekten de çok geniş katılımlı, çok da güzel bir etkinlik oldu. Bugünkü organizasyonda da emeği geçenlere, burada bulunanlara, katılan gençlerimize ve burada o gençleri yalnız bırakmayan ailelerine de ben çok çok teşekkür ediyorum. Organizasyonumuzun en iyi şekilde geçeceğine inanıyorum. Katılımlarından dolayı bütün sporcularımıza da başarılar diliyorum.